Bugünkü konumuz Tinkercad'de anahtarlık yapımı. Kendimize ait bir anahtarlık tasarlayacağız. İlk olarak bir kutu alıp tasarımımıza başlayalım. Kalınlığımızı altı milimetre yapacağım. Şu anda dik olarak tasarlıyorum. Uzunluğumu da altı santim olarak ayarlayacağım. Kenarlarını biraz ovalleştirebilirim bu anahtarlığımın. Ve buna da anahtarlarımızı takacağımız bir halka gerekiyor. Hemen bunu da ayarlamamız lazım. Bunu dikleştireceğiz doksan derece. Genişliğimiz altı idi. Bunları hizalıyoruz. Ortalı bir şekilde. Sonra Shift tuşuna basarak bunu on beş milimetre olarak ayarlıyoruz. Tekrardan hizalayacağız. Bu şekilde. Sonra bunu klavyemin tuşlarıyla yaklaştırıyorum. Duvar kalınlığını artırabilirim. Daha sağlam olmasını sağlayacaktır. Ve bunları gruplandırdım. Gördüğünüz gibi anahtarlığımın genel durumu tamam. Bunu kişiselleştirmek için de üzerine ismimi yazacağım. İsim yazmak için de text kutumuz var. Text kutumuza ismimizi yazıyoruz. Yazmış olduğumuz ismi çevirebiliriz. doksan derece. Şöyle biraz yaklaşalım. Bu şekilde doksan olarak da çevirebiliriz. altı santimetreydi bizim anahtarlığımızın geneli. Bunu küçültelim. Sonra bunları aynı hizaya getirelim. Seçtik. Klavyemizin tuşlarıyla hareket ettirdik. Bakalım. Evet, A harfim biraz buradan taştı. O yüzden burayı birazcık daha küçülteceğim. elli beş yapacağım. Evet, gayet güzel oturdu. Şöyle yandan baktığımız zaman da Bunu milimetrik olarak hareket ettirelim. Hı. Kenardan bir milimetre dışarıda olması yazının okunabilirliğini sağlayacaktır. Evet, arka tarafı boş. Arka tarafını da boş olmasını istemiyorum. Aynı ismimi kopyaladım. Arka tarafına çıkartıyorum klavyemin tuşuna basarak. Yan çevirdim. Buradaki ismimiz de orta taş olacak. Evet, orta taş. Bakın yaklaşıyorum. İsim ters. Çünkü arka tarafından bakıyoruz. O zaman aynalayacağız. Sonra bunu da tekrardan klavyemin yön tuşlarıyla güzelce ayarlıyorum. Tekrardan malzememi seçip biraz yukarıya alabilirim. Tüm parçalarımı seçip gruplandıra basıyorum. Evet, kişisel anahtarlığım hazırlandı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.